Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, Albert Baynes'lerden başladım bu sefer. Gördüğünüz gibi. Ve yine bugün de kargomuz var. Evet sevgili dostlar, kargo e, hazırlığımız son hızla devam ediyor. Bugünkü kargo kime gidiyor? Melike Hanım'a gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben bir sorunumu anlatacağım size. Buraya geldikten sonra herhalde ben fazla sulama yapıyorum. Ve tam güneş görmedikleri için burada. Bu bölüm biraz güneş görüyor. Sabahın ilk ışıkları saat on on bire kadar. Ondan sonra bu tarafa yöneliyor. Şuraya ve bütün gün güneş batana kadar burada kalıyor. Buradakiler biraz daha iyi gibi geliyor bana. Şöyle şey açısından, hani çürüme açısından, ama yine de birkaç tanesini kaybediyorum. Şunu göstereceğim size. Çoktandır gerçi sulamadım. Ama mantar mücadelesi de son günlerde yapmadım. Acaba ondan mıdır bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Başkasına dokunmamaya çalışıyorum. Bakın çürümüş. Bazıları dipten başlıyor çürümeye. Ha bunlar ziyan olmaz. Bunlar, bu yapraklar ziyan olmaz. Gördüğünüz gibi. Ama bu ziyan olmuş. Şimdi arkadaşlar ben dün ceviz ağacını kopardım. Dayanamadım. Birkaç tanesini parmaklarımla soydum. Elimle soydum. Parmaklarım karardı böyle. Evet. Şimdi Melike Hanım'ın kargosunu hazırlayacağız. Ve nereden başlayayım, nereden başlayayım diye düşünüyorum. Tombullardan başlayalım. Şimdi ne kadar birikmiş varsa tombullardan, onlardan seyreltmeye çalışıyorum. Ee, Melike Hanım sadece tepsi istemedi benden. Şey de istedi. E, ayrıyeten Kaktüs de aldı. Le, e, leş kaktüsü de aldı. Yani Echinopsis ve Stapelia da aldı. Onları söktüm, hazırladım. Çünkü e, dikenlileri sökmek, hazırlamak biraz uğraştırıcı ve parmaklarıma batıyor, ellerime batıyor. Onun için onları erken hazırladım. Demek istediğim bu arkadaşlar. Bu bunun yaprağı artık gerçekten bir sıkıntı mı var yoksa? Evet, sıkıntı var. Şöyle. Bu işe yaramaz. Çöpe atalım. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Bu da çürümüş. Bakın. Demek ki neymiş? Fazla su veriyormuşum. Evet. Da kalsın. Köklenir bu. Hadi bismillah arayalım bakalım neler sökeceğiz. Şimdi ben spontan e, çalışıyorum. Spontan devam ediyorum. Onun için e, yani hiçbir şekilde şundan alayım bundan alayım demiyorum. Videoyu açıyorum ve dolaşmaya başlıyorum. Bunları mı seyrelteyim, bunları mı? En iyisi ben bunu seyrelteyim. Birincisi bu. Gördüğünüz gibi. Tepsiyi de uzağa koymuşum. Neyse, tepsiye koyalım. Evet. Bundan da bir tane krome. Yanında da bir tane daha ekleyelim. Evet. Arkadaşlar bu Mauna Loa geçen hafta da söyledim. Ben bunu kestim. Yapraklarını da atmaya kıyamadım. Köklenmiyor ama olsun dedim. Ha, köklense bile yavru vermiyor bende. Bilmiyorum. Başkasında yavru veriyor mu bilmiyorum. Ben buraya koydum bunu. Alıştığı yere. Çünkü güneşte bırakmıştım ben bunu. Burada da güneşte kalsın diyorum. Tepsiyi alalım ve köşeye gidelim. Buraya bırakayım. Ee, arkadaş bana seçimi kendi, bana bıraktı ama gene de dayanamadım. Ben resim attım. Şunu mu göndereyim, bunu mu göndereyim diye. Şimdi dediğim gibi bakın arkadaşlar, bu da çürüme yapmış. Neden? Çünkü fazla sulamadan.
Yazık. Neyse buraya atalım da. Bu da mı çürümüş? Evet. Buradan keseceğim bunu. Buradan keseceğim. Şunu şöyle kesmeme gerek kalmadı bir çekişte. Ve havai kök yapmış. Bitki öleceğini bildiği anda başka yerden kök verir. Bakın. Odaklanma olmuyor neden? Hah. Şöyle. Şimdi en çok buralarda e, şey var. Tombul yapraklar, yapraklı bitkiler. Nasıl alacağım? Bu, bunlardan dolayı alamıyorum. Eğilemiyorum istediğim gibi, yapamıyorum. Alabilecek miyim? Bir tane de yok. Kalsın ya. Bu kalsın. Başka yerden alırım. Sıkıntı değil. Tombul yapraklı burada var. Bu kesilmiş zaten. İnşallah bunlara yetişirim. Evet. Letizia. Aslında bu kıpkırmızı olur kış ayında ama bizim burası sert kış olmadığı için biraz zor. Unutmadan buradan da bir tane alayım. Daha önce anlatmıştım arkadaşlar, bu tek köklü. Yani yayılıcı bir bitki değil. Şöyle hepsi tek kök. Şimdi arkadaş benden, e, Melike Hanım benden e, yayılıcı tür istemedi. Genellikle bu tür formlu bitkilerden istedi. Hadi bakalım Fred Ives. Evet, bir tane buldum. Fred Ives. Bundan da bir tane. Bunun yavrusu yok. Başka yerden alayım. Bu kasaya geldim. Ve krome bu. Ama bu küçük olduğu için ben buradan bir tane koparacağım. Hemen hemen aynı aslında da. Bir tane de Albert Baynes. Şöyle köklü.
Bundan da bir tane. Acualis. Evet. Ellen de istemişti benden. Burada pek ellen yok. Albert Baynes koyduk. Şu an gözüme çarpıyor. Güneş gözüme çarpıyor. Ve ben göremiyorum. Şimdi bendekiler mutasyona uğradı ve bunlar suyun. İnanamayacaksınız ama bunlar suyun. Ben bu kadar büyümelerini istemiyorum. Küçük formları daha güzel benim için. Ama gördüğünüz gibi kocaman kocaman oldular. İstemiyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben fazla uzatmamak için biraz daha dolaşayım. Öyle e, açacağım videoyu. Evet, bu tarafa geldim. Şimdi arkadaşlar benim burada bu ağacın altında ördeklerim vardı. Şöyle burada. Ama ben bu köyden taşınacağım için çiçekler burada kalacak. Ben bu köyden taşınacağım için ördeklerimi bir arkadaşa verdim. Ördekleri, tavukları kuluçkaya yatırdım. Tavuklarımı başka bir arkadaşa gönderdim. Bu da ismi neydi unuttum ya. Her zamanki gibi. Aman Vehibe ezberle biraz ya. Ezberleyemiyorum, ne yapayım. <laughs> Ezberleyince de unutuyorum. Evet. Tekrar geri gidiyorum. Ama kapatacağım. Gideceğim yer apartman katı. Onun için bu çok küçük. Beğenmedim. Apartman katında maalesef e, hayvan beslenmem ben. Beslenemez yani daha doğrusu. Bunlar bahçe için. Onun için bir arkadaşa verdim. Bahçesi olan bir arkadaşa verdim. Bunu da. Büyük bir hevesle ben burada beslemeye çalışıyordum ama kısmet olmadı. Bu da trompettamız. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yine Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Hepimiz iyi durumdayız.
Bu da tombul yapraklımız. Elleni beğenmedim. Ben başka bir tane bulacağım ellen. Perle de lazım bana. Şimdi perlelerin yerini ezberliyorum. Ezberlediğimi sanıyorum. Videoyu açınca hepsini kaybediyorum. Nereye gidiyor <laughs> bilmiyorum. Artık dikkatim dağılıyor. Başka yerlere bakıyorum. Göremiyorum. Evet arkadaşlar, bunları da daha önce ben çok yaprak almıştım. Ama yanlış bir zamanda almıştım. Sıcaklarda almıştım. Yarısını kaybettim. Yarısından da fazlasını kaybettim. Ben de kalktım. Tekrar yaprak aldım. Ve bunlar havalar serinleyince çok kısa sürede e, kök saldılar. Bebiş vermeye başladılar. Bir tane daha ellen. Burası daha güzel. Evet. Bu elleni de koyalım. Şimdi ne kaldı? Perle kaldı. Perleler nerede? Bir sürü perle var biliyorum. Bunlar perle mi? Yok. Bunlar perle değil. Küçükken perleye benziyor trompettalar. Hah, burada bir sürü perle varmış. Şunu köşeye koymuşum. Yok. Seyrelteyim bari. Burada bir tane de suyon. Şu gördüğünüz suyon. Daha önce de demiştim arkadaşlar, bunları tek tek almaya kalksanız gerçekten çok pahalıya gelecek size. Onun için en mantıklısı tepsi. Ve bunlar da bende tükendi. Daha önce çok vardı biliyorsunuz. Şimdi yeni yeni üretmeye başladım. İnşallah iyi olacağız. Allah'ın izniyle. Bir tane de aynum. Bir çelik aynum. Şimdi her tepside bundan da bir tane ekliyordum yavru olarak. Ama hiç yavru kalmamış. Çünkü ben onları söktüm. Yavrularını söktüm. Üretimi aldım ama gene de e, çok cılız kaldılar. Onlardan da bir tane ekleyeceğim bakalım. Evet, bir tane buldum. En büyükleri bu. Çünkü ben çok ufak almıştım onları. Onun için kusura bakmayın.
Tombullardan da hiç yok yavru. Çünkü e, her videomda da söylediğim gibi ben bunları çuvala bastım gelirken. Çuvalda üç ay kaldılar. Ve onları dikmek için e, havaların ısınmasını bekledim. Çünkü gerçekten çok soğuklarda gelmiştik buraya. Evet, İnşallah bunlarda bir tane vardır. Yok, bulamıyorum artık. Hah, marron da koyalım bir tane. Şöyle. Sanırım bu kadar yeter. yirmi iki oldu. yirmi iki mi yirmi üç tür mü oldu bilmiyorum. Ee, videoyu kapattıktan sonra ben gene de geziyorum. Dediğim gibi her seferinde. Geziyorum ve bakıyorum eksik var mı diye. Şimdi ek olarak bunları da aldı Melike Hanım. Ben buraya koyayım da lavabonun altına. Melike Hanım bunları da aldı. Şöyle ben bunu sadece göstermiştim ufak olarak şuradan. Ondan sonra söktüm. Bunlar da çıktı. Helalı hoş olsun. Ee, bu da sarı. Kızı istemişti sarıyı. Bunlar da zaten bu beyaz. Bunların da rengi belli zaten. Ben daha önce göstermiştim videoda. Ee, şeyde, internette. Bunlar da bu Viole Verde, bu da Hornia türü. Evet, şimdilik bu kadar yeter sevgili dostlar. Sanırım yeter. Ben videoyu kapattıktan sonra artık ne var ne yok, bir eksiklik var mı ona bakacağım ve eklemeye çalışacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.